Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Instagram'dan nasıl sınırsız bir şekilde takipçi kazanabiliriz bunu anlatacağım. Bu içerikleri de kanalımda her hafta paylaşmaktayım. Sizler de kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden bunları yapanlar varsa teşekkür ediyorum ve videoma hemen başlıyorum. Arkadaşlar sitemiz Takipçi Max, aşağıda vereceğim linkten siteye giriş yapıyorsunuz. Hangi hesapla giriş yapıyorsunuz? Instagram'dan bir tane fake hesap açıyorsunuz ve fake hesabınızı sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Fake hesabınıza sisteme giriş yaptıktan sonrasında bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. 25 adet beğeninizin olduğunu söylüyor, hakkınızın olduğunu söylüyor yani. 50 adet takipçi hakkı, 25 adet yorum hakkı, 100 adet hikaye görüntülenmesi hakkı, 500 adet izlenme hakkı, 100 adet kaydetme hakkı ve 250 adet ise canlı yayın izlenmesi hakkı sizlere tanımlıyorlar arkadaşlar. Bu sadece bir fake hesap üzerine. Yani sizler buradan örnek veriyorum bir fake hesabınıza giriş yapıp kendi hesabınıza takipçi gönderdiniz. Hatta bunu yapalım birlikte. 50 takipçinin üstüne tıkladım. Buraya kullanıcı adımı istiyor. Kendi kullanıcı adımı gönderiyorum. Yani hangi hesabıma takipçi göndermek istiyorsam o kullanıcı adı girip geliyorum. Evet, daha sonrasında aşağı inip buradan takipçi sayısını ne kadar hakkım varsa 50 adet hakkım olduğu için 50 yazıp gönderimi başladı tıklıyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar 50 adet takipçiyi 120 saniyenin sonrasında bana göndereceğini söylüyor. Burada çok kısa bir dipnot geçeceğim. Ne olursa olsun arkadaşlar bazen 120 saniyenin ardından takipçiler hemen gelmeyebiliyor. Bunun çözümü de şu oluyor arkadaşlar. Yani aslında bir çözüm yok. Genel olarak 2 saat içerisinde gönderimi yaptıktan 2 saat içerisinde hesabınıza tamamen gelmiş oluyorlar. Bilginiz olsun. Yani panik yapmanıza gerek yok veyahut da çalışmıyor falan demenize gerek yok. Ya bu zaten ekstra bir durum. Genel olarak hızlı ve sınırsız bir şekilde çalışıyor arkadaşlar takipçiler. Bazen ama geç gönderdiği de olabiliyor demek istiyorum. Öte yandan dediğim gibi sadece takipçi hilesi yok. Beğeni, yorum hilesi gibi diğer hileler de burada bulunmakta. Öte yandan arkadaşlar eğer ki ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız aşağıdaki sağ üstteki 3 çizgiye basaraktan paketler bölümünü seçiyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz ve burada Instagram takipçi satın al kısmında takipçi satın alabiliyorsunuz. 1000 adet takipçinin 35 lira olduğunu söylüyor. 2500 adet takipçinin 70 lira olduğunu söylüyor. 5000 takipçinin 175 lira olduğunu söylüyor. <clears throat> 250 adet beğeninin 20 TL olduğunu söylüyor. 500 adet beğeninin 45 lira olduğunu söylüyor ve burada son olarak 1000 beğeninin 70 lira olduğunu söylüyor arkadaşlar. Eğer burada yani burada arkadaşlar havale ETF ile de satın alabiliyorsunuz veyahut da kredi kartınızdan da satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sorun sıkıntınız olduğu zaman yukarıda bir tane iletişim için WhatsApp adresi bırakmışlar. Buradan sorunuz olduğunda bu WhatsApp adresine yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de anlatacaklarım bu kadardı. Hem ücretsiz hem de ücretli bir şekilde nasıl takipçi kazanabileceğinizi ve eğer sınırsız takipçi kasmak istiyorsanız da sürekli fake hesabınıza giriş yaparak buradan kendi hesabınıza takipçi göndermeyi sizlere göstermiş oldum. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.